Kitapevi tarafından düzenlenen 2. Kitap Fuarı'na katılarak burada kitaplarını imzalayan Kurtlar Vadisi Pusu'da da senaristlik görevinde bulunan deneyimli yazar Ahmet Turgut, son günlerde gündeme damgasını vuran Peygamber sahnesi ile ilgili de değerlendirmelerde bulundu.
Var mı?
Var hocam.
Kılıncından
Hocam zaten bu son kitabımız. Diğer fuarda da görüşmüştük.
Bir senarist kimliğiyle bahsi geçen dizideki sahneyi çok çirkin bir sahne olduğunu ifade eden Turgut, sahnenin kendisi çirkin. Bunu sadece teknik anlamda söylüyorum. Biraz inançtan yana nasibi olan ya da edepten saygısı olan kişiler açısından kesinlikle tahammül edilemeyecek bir sahne dedi.
söyleyeyim, tamamen senarist kimlikle teknik açıdan yaklaşıldığı zaman çirkin bir sahne. Yani sahnenin kendisi çirkin. Bunu sadece teknik anlamda senarist kimliğiyle söylüyorum. Hani biraz inançtan yana nasibi olan ya da edepten, saygıdan yana nasipli olan kişiler açısından kesinlikle tahammül edilemeyecek bir sahne. Hiç kimse Peygamber Efendimiz'i hani bin wattlık bir elektrik kaynağını peygamber gibi insanlara gösterip ondan sonra sünnet çocuğuna yapılmış bir sünnet tahtı gibi bir yere peygamberi getirip oturtmak, arkasından dur gitme gitme diye seslenmek, peygambere emirvari bir şekilde hitapta bulunmak, ondan sonra arabasının önüne yatıp da peygamberi engellemek. Hani sahne teknik anlamda, itikadi anlamda tamamen gaflet ve dalalet, hatta hıyanet içeren bir sahne ve orada insanların belki de tam olarak algılayamadığı.